Değerli komşular, günaydın. sekiz Haziran Pazartesi. Halden yeni gelen ürünlerimiz. Çilek eski, eriğimiz eski. Dut ve kara dut yeni. İki çeşit kirazımız var. Normal kiraz, bir de ultra lüks, neredeyse ceviz büyüklüğünde. Yeni bir şeftali geldi. Yassı şeftali diyorlar buna. Çok tadı çok güzel. Yemesi çok güzel. İki çeşit salatalığımız var. Badem ve normal salatalık. Salkım domates taze ve çok güzel. Çeri domates salkım şeklinde var yine. Pembe domatesimiz taze olarak geldi. Barbunyanın fiyatını zararına indirdik. Alttakiler güzel. Yani gayet güzel barbunya almıştık ama maalesef ilgi görmedi. Mantar taze. İstiridye mantar. Yine semizotumuz oldukça taze. Dereotu, maydanoz, frenk maydanoz. Bu da kıvırcığın başka bir çeşidi. Endiviyen. Rokamız dolapta. Yine böğürtlenimiz dolapta. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.